Bu akşam Türkiye Ulusal Ajansı Başkanlığı olarak Malatya'ya geldik ve ilk programımız tabii ki gençlerimizle yaptık. Gençlerimizle başladığımız bu programın hayırlara vesile olmasını temenni ediyoruz. Biz on dokuz yıldır Türkiye genelinde başta tüm gençlerimize olmak üzere hizmet veren bir kurumuz. Dışişleri Bakanlığı'na bağlı Avrupa Birliği Başkanlığı'na ilgili bir kurum olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın iki bin üç yılında vermiş olduğu talimatlar doğrultusunda her yıl yaklaşık altmış bin gencimize yurt dışına çıkıp eğitim alma imkanı sunuyoruz. Ve geçen yıl yeni bir Erasmus programına başladık. iki bin yirmi bir iki bin yirmi yedi programı kapsamında her yıl ilk defa bütçenin artarak devam edeceğini müjdesini ben burada kardeşlerime, Malatyalı kardeşlerimle ve tüm Türkiye'deki genç kardeşlerimize duyurmak istiyorum. TÜRKİYE Ulusal Ajansı gençlerimiz için kurulmuş bir kurum ve her yıl yaklaşık yüz otuz milyon avro gibi ciddi bir bütçeyi gençlerimizin eğitimine, hizmetine hibe şeklinde sunan bir kurum. Ben tüm gençlerimize TÜRKİYE Ulusal Ajansı Başkanlığı'na gençlik projesi yazmaya davet ediyorum. Web sitemizi ziyaret etmelerine davet ediyorum. U A nokta gov nokta t r Ulusal Ajansı'nın web sitesini ziyaret etsinler, bilgi edinsinler. Bu kurumun imkanlarından onlar da istifade etsinler. Ve fırsat yakaladıklarında bir Avrupa ülkesine veya herhangi bir ülkeye eğitim almak için veya bir seminere, bir çalıştaya katılmak üzere girişimlerde bulunsunlar proje kapsamında. Ama her zaman diyorum, bu gençlik öyle bir gençlik ki dünyaya refahı, huzuru, barışı getirecek olan gençlik. Bu bayrağa, bu devlete hizmet etmekten geri kalmayın diyorum genç kardeşlerime. Teşekkür ederim.